Arkadaşlar merhabalar. Yargı bölümünden devam ediyoruz. Yargı bölümünün başında Anayasa Mahkemesi var normal şartlarda ve ben Anayasa Mahkemesi'nden bahsetmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'ni en son anlatmayı daha doğru buluyorum. Sebebi nedir peki, onu açıklayayım size. Arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'nde birçok noktayı yeniden tekrar etmek durumunda kalacağız ve bu sizin işinize gelecek bir durum. Mesela Anayasa Mahkemesi'ni görürken yasamaya atıfta bulunacağız, yürütmeye atıfta bulunacağız. Böylece ben Anayasa Mahkemesi'ni işlediğim zaman birçok konuyu seninle beraber tekrar etmiş olacağım. Devamında şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar kanalımda oynatma listesine girdiniz, vatandaşlığa tıkladınız. Vatandaşlığa tıkladığınız zaman baştan aşağı arkadaşlar sizler sıralı şekilde görüyorsunuz zaten. Her videonun sonunda da bir sonraki videonun reklamı çıkıyor. Ona basarak devam edebiliyorsunuz. Yani videolar karışık değil. Videoların başlıkları da gayet açıklamalı. Çünkü tek seferde bulun diye o şekilde açıkladım. Bunu soran arkadaşlarım oldu. Onu da iletmek istedim. Ve yargı bölümünde arkadaşlar normal şartlarda K P S S videolarında o kadar çok ayrıntı, o kadar çok hukuki terim vardır ki bunlardan sizler sorumlu değilsiniz. Geçmiş sorulara da bakın arkadaşlar, M E P'in kaynaklarına da bakın. Hiçbir şekilde bunlar sizin kapsamınıza alınmamış çok ağır şeyler. Ama konuyu anlamanız için eğer örnek verirken eğer bir şey lazım olursa bunlardan ben sana bunu senin anlayabileceğin şekilde hukuki dili çok fazla, hukuki terminolojiyi çok fazla kullanmadan sana anlatacağım. Yargı konusunu sona almamın sebebini de anlatmıştım. Temel hak ve hürriyetleri neden yargının öncesine aldım? Bak biz orada da yargıya değindik. Ben sana yasamanın içinde de yürütmenin içinde de yargıya atıflar yaptım. Yargıyı bu şekilde daha kolay anlayacağız. Çünkü bundan önce gördüğümüz konular biraz daha senin hayatının içinde, televizyonda sürekli gördüğün, Instagram'da gezerken bile okuduğun şeylerdi. Ama yargı arkadaşlar biraz daha kurallarla ilgili, e, yargıyla, yasamayla, kanunla ilgili noktaların olduğu için seni sıkmasın diye önceden hep kulağına su kaçırdım. İlk defa duyma bir şeyleri diye. O yüzden de Anayasa Mahkemesi'ni en son anlatıyorum zaten. Hem konu birikmiş hem de tekrar yapmış olacağız oraya geldiğimiz zaman. Şimdi neyden başlıyoruz? Arkadaşlar devletimin üç tane erki vardı. Bunlardan biri yasama, diğeri yürütme, diğeri de yargıydı. Ve ben yasamayı, yürütmeyi gördüm. Yargıdayım. Yani kuvvetler ayrılığı ilkesinin üç noktasından en sonuncuyum. üç Y diyoruz buna. üç Y. Yasama, yürütme, yargı. Ve bunlar ne? Kuvvetler ayrılığı. Ülkemizde kuvvetler ayrılığı benimsendi. Benim yürütme yetkim Cumhurbaşkanındaydı. Yasama yetkim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydi. İşte şimdi yargı yetkim Bağımsız ve tarafsız mahkemelerde. Bağımsız ve tarafsız mahkemeler diyorum. Tarafsız kelimesi iki bin on yedide eklendi. Bunu da söylemeden yapamıyorum. Şimdi mahkemelerin bağımsızlığı neymiş? Hakimlik teminatı neymiş? Bunları görelim. Hakimlik teminatını ben sana kişi hak ve ödevlerinde dedim ki kanuni hakim güvencesiyle karıştırma demiştim ve yargıda anlatacağım demiştim. İşte o noktadayız. Önce mahkemelerin bağımsızlığına geçelim. Şimdi hakimler görevlerinde bağımsızdır arkadaşlar. Hiç kimse hakimlere diyemez ki sen şu kararı ver, sen şuna baksan daha iyi olur. Ya bizim adamın bir işi var, sen de arkadaşımsın, bize bir e, kıyak geç vesaire diyemez. Siyasetteki kişiler de diyemez, normal halk da diyemez, anası babası bile diyemez. Arkadaşlar, anayasa ve kanunlara uygun olarak hakimler vicdani kanaatlarıyla karar verir diyor. Peki bu ne demek hocam? Anayasa ve kanunlar haricinde kendi de mi karar veriyor biliyor? Yok, şöyle diyor bak. Kanunda mesela diyor ki bir suçun cezası iki yıldan altı yıla kadar. Peki iki yıl mı, altı yıl mı, beş yıl mı, dört yıl mı? İşte buna hakim elinde olan verileri değerlendirerek vicdani kanaatiyle karar verecek. Yani karşısındaki mesela kendi mezhebinden değil ya da kendi vatandaşı değil, kendi memleketlisi değil diye hırs gütmeyecek, kin gütmeyecek ya da taraf tutmayacak. Vicdani kanaatiyle olması gerekeni verecek ve hiçbir durumda arkadaşlar hiçbir talimata uymayacak. Tamam mı? Şimdi peki hocam biz yasama, yürütme, yargı, kuvvetler ayrılığı demiştik. Kuvvetler ayrılığında neydi? Yasama, yürütmenin, yürütme, yargının hiç kimse birbirinin işine karışamıyordu. Arkadaşım bak sana bununla ilgili ne demiş? Görülmekte olan bir dava ile ilgili mecliste görüşme yapılamaz. Yani yargının işine meclis karışamaz. Meclis bununla ilgili orada yorum dahi yapamaz. Yasama ve yürütme yargının kurallarına uymak zorundadır. Neden uymak zorundadır? Şöyle bak, yasamada bir kanun yaptın. Kanunun denetimini kim yapıyordu? Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi yargı değil mi? Evet. Anayasa Mahkemesi der ki bu kanun anayasaya aykırı derse ne yapacak? Yasama yok ya, olur mu öyle şey, sen ne diyorsan de ben yine de yayınlarım bu kanunu mu diyecek? Hayır diyemiyor, uymak zorunda.
İster yürütme ol, ister yasama. Ben yargıyım, anayasaya göre benim dediğim olacak. Abiniz benim, kral benim, ne geciktirebilirsin ne de uymuyorum diyebilirsin kral.
Ya da yürütmeden bir tane bakan diyelim Yüce Divan'a sevk edildi. Yüce Divan'da yargılandı, suçlu bulundu. E Türkiye Büyük Millet Meclisi ya da Cumhurbaşkanı ne diyecek? Biz bu kuralı uygulayamayız, kusura bakmayın biz bu bakanı çok seviyoruz mu diyecek? Hayır, uygulamak zorunda. Aynı zamanda arkadaşlar yargı kararlarının geciktirilmesi söz konusu dahi olamaz. Burayı anladık, devam edelim. Şimdi hakimlik teminatına geldik. Hakimlik teminatını kanuni hakim güvencesiyle karıştırma. Bak şimdi kanuni hakim güvencesini ben nerede anlattım sana? Kişi hak ve hürriyetlerinde anlat. Kanuni hakim güvencesi neydi? Sen tabi olduğun mahkemeden başka, tabi olduğun hakimden başka kimsenin önüne yargılanmak için çıkarılamıyordun ve neydi? Hatta hürriyetle bağlantılamıştık bunu. Seni tutukladılarsa vesaire kırk sekiz saat içerisinde serbest bırakmak zorundalardı eğer hakim karşısına çıkarmıyorlarsa. O oydu. O seni koruyordu. Ama hakimlik teminatı adı üstünde bak. Hakimin teminatı. Yani hakim ve savcıları güvenlik, koruma, hakim ve savcıların haklarını teminat altına alma gibi düşün, tamam mı? Yani ben hakimim, bağımsız ve tarafsızım. Bana kimse karışmasın, bulaşmasın ve bununla ilgili de benim haklarım, teminatlarım olsun demişler ve hakimlik teminatı da bununla ilgili. Hakim ve savcılar arkadaşlar görevden azledilemezler. Kendileri istemedikçe altmış beş yaştan önce emekli edilemezler. Bu altmış beş yaş senin için de geçerli. Memuriyete başladığın zaman altmış beş yaşını doldurduğun gün emekli olursun. Bir gün daha fazla çalışamazsın. Peki hocam biz engelli memur olacağız, engelli öğretmen, engelli personel olacağız. Biz de mi altmış beş yaşına kadar çalışacağız? Arkadaşlar sizlerde engel oranlarına göre on beş veya on sekiz yılda emekliliği hak edebiliyorsunuz. Emekliliği hak ettiniz diye de zorunlu olarak emekliliğe ayrılmıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz çalışmaya devam edebilirsiniz. Ama on sekiz yıl sonra emekliliği hak edebiliyorsunuz. Ya da on beş yıl sonra. Bu on beş ve on sekiz arkadaşlar bakın internetten engel oranına göre değişiyor. Mali teminatlardan yoksun bırakılamaz. Kim? Hakim, savcılar. Neyden bırakılamazlar? Mali teminatlardan. Mali teminat ne? İşte kazandıkları maaş hakları, parayla ilgili şeylerden yoksun bırakılamazlar. İdari görevlere atanamazlar. Arkadaşlar hakimi alıp da şube müdürü yapamazsın. Bir hakimi alıp da artık sen hakimlik görevinden anlamıyorsun. Gel de şuraya otur, en azından memurluk yap diyemezsin. Bir mahkemenin kanunla kaldırılması üzerine aylık ödenek ve diğer özlük haklarından mahrum bırakamazlar. Bu ne demek? Bir mahkeme açıldı, kanunla kaldırıldı. E mahkeme kaldırılınca hakim ortada kaldı. Ne olacak? O zaman senin hakimliğine son veriyoruz. Diyebilir mi? Diyemez. Aylık ödenek ve özlük haklarından. Özlük hakları nedir arkadaşlar? Tayindir, derece kademedir, görevde yükselmedir. Bunlar, tamam mı? Özlük haklarından mahrum bırakamazlar. İdari yönden hakimler kime bağlıdır? Adalet Bakanlığı'na. Öğretmenim hani hakimler bağımsız ve tarafsızdı? İşte hakimler bağımsız, tarafsız. Kimseden emir, talimat vesaire almazlar. Ama ben sana ne dedim? Bunların bir maaşı var, değil mi? Bunların bir tayin hakkı var. Bunların derece kademeleri var. Şöyle düşün ya, memur gibi işlemleri var ya bir de. O memur gibi işlemleri olan kısımda Adalet Bakanlığı'na bağlılar. Sen mesela diyelim ki öğretmen oldun. Öğretmen olarak senin özlük işlemlerin, idari işlemlerin kime bağlı? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı en son seviyede. Bunun gibi düşün. Ama sınıfın içindeki yönetim kime ait? Sana ait.
Böyle karşılaştırma yapabilirsin. Yargı yolu kapalı olan işlemler var. Öğretmenim yargı yolu neydi? Yargı yolu neydi? Arkadaşlar gittiniz ilk mahkeme. Daha sonra ilk mahkemeden sonuç aldınız, beğenmediniz, istinaf. İstinaftan çıktınız, beğenmediniz, temyize gittiniz. Temyiz de olmadı, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yaptınız. O da yetmedi arkadaşlar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittiniz. Eğer idari bir işlemse hatta bu yolların hepsini tükettiniz. Yargı yolunu tükettikten sonra en son kamu baş denetçisine gittiniz. Yani ombudsmana gittiniz. Bunların hepsi bu yol işte, bu emirin yolu vardı bir aralar, hatırlıyor musunuz? İşte onun gibi bir yol, tamam mı? Bu yola yargı yolu denir arkadaşlar. Peki buradaki her şey seni ilgilendiriyor mu? Yok, ilgilendirmiyor. Ben sana sadece yargı yolunu anlatmak istedim. Yargı yolu yani hiç hiçbir mahkeme yoluna gidemedin. Hiçbir mahkemeye başvuramadığın şeyleri anlatıyorum sana. Cumhurbaşkanının resen yaptıkları, bak Cumhurbaşkanının resen yaptığı demek kendisi. Kendi kararıyla kendi kendine yaptığı işlemler demek. Bu ne demek hocam? Mesela bakanları kendi atamaz mı Cumhurbaşkanı? Evet. Kendi atar. Bireysel yaptığı işlem. Valiyi kim atar? Cumhurbaşkanı atar. Kendi yapar resen. Sen gidip de bizim ile şu valiyi atamışsın, biz bunu beğenmedik deyip mahkemeye başvuramazsın. Bundan bahsediyorum sana. Y S K kararları. Y S K kararları arkadaşlar Yüksek Seçim Kurulu. Bunların kısaltmalarını sana söylemiştim. Yüksek Seçim Kurulu kararları. Ne? Seçimlerle ilgili işlemlerle ilgileniyordu değil mi? Başvuruları alıyor, işte seçim tutanaklarını alıyor vesaire. Bu işlemleri yapıyor. Aynı zamanda seçimlerle ilgili bir itirazın var. İtirazını yaparsın. Y S K'da itirazını değerlendirir. Senin itirazına karşı bir cevap verir. O cevap kesindir. Daha fazla hiçbir şekilde ne tekrar itiraz edebilirsin ne onun kararını alıp mahkemeye gönderebilirsin. Biz önümüzdeki yerel seçimlerde diyelim bir şeye itiraz etmek istedik. Dedik ki buranın belediye başkanı aslında şu değil de şu seçiliyordu da oylarda e, şike oldu vesaire bir şeyler oldu. Nereye gideceğiz? Yüksek Seçim Kurulu'na gideceğiz değil mi? Yüksek Seçim Kurulu da bunu değerlendirecek, var ya da yok diyecek. H S K'nın Hakim Savcılar Kurulu ki arkadaşlar bunlardan sonra ilk inceleyeceğimiz kurum bu. H S K Hakim Savcılar Kurulu'nun işten çıkarma kararına hariç tüm kararlarına yargı yolu kapalı. İşten çıkarmak nedir? Hiç seni ilgilendirmez. Yani hakimler, hakim ve savcıları düşünme sadece. Tamam mı? Hakim ve savcıları düşünme. İşten çıkarmalar hariç bütün kararlarına karşı yargı yolu kapalı. Ama hakim savcılarla ilgili Hakim Savcılar Kurulu'nda işten çıkarma olursa buna yargı yolu açıldı. Ne zaman? iki bin on yılında arkadaşlar. Hakim Savcılar Kurulu'nun işten çıkarma kararlarına karşı yargı yolu açıldı. Devam edelim. Yaş, yaş ne ya? Yüksek Askeri Şura arkadaşlar. Yüksek Askeri Şura'nın terfi ve emekliye ayırma kararları yargı yoluna gidemez. Terfi ve emekliye ayırma kararları yargı yoluna gidemez. Yani bir asker beni terfi ettirmediniz diye mahkemeye başvuramaz. Bir asker Beni emekliye ayırdınız diye gidip yargı yoluna başvuramaz. Anladın mı? Anladın. Neden mesela? Askeriyenin belli başlı kuralları vardır. Mesela sen e, gazi olacak bir kişiyi, yani e, askerlikle artık bedenen alakası olamayacak bir kişiyi asker olarak görevine devam ettirip de ona maaş veremezsin, değil mi? O şekilde çalışan bir vaziyette ve onu sahada kullanamazsın. E, dolayısıyla emekliye ayırmak zorundasın. E, beni niye emekliye ayırdınız diye de sizi gidip yargıya şikayet edemez, dava açamaz. Kamu görevlileri hakem kurulu var. Allah inşallah arkadaşlar sizin birebir ilgileneceğiniz noktalardan biri olacak. Ben sana şunu hatırlatmak istiyorum. iki bin on yılında ne gelmişti memurlara arkadaşlar? Toplu sözleşme hakkı gelmişti. Memurlara toplu sözleşme yapma hakkı gelmişti. Toplu sözleşmeyi yaptın, anlaşamadın. Devletle bir masaya oturuyorsun burada, anlaşamadın. O karar nereye gidiyor? Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'na gidiyor, tamam mı? Kamu Görevlileri Hakem Kurulu bir karar vermeye çalışıyor. Yani memurların, sendikalarının talepleriyle devletin talepleri arasında bir hakem kurulu karar veriyor. Diyor ki bu şekilde olsun. Ben diyor karar verdim. İşte o karara karşı mahkemeye gidemiyorsun. O karara karşı dava açamıyorsun. Bunu da bileceksiniz. Bakın bu da iki bin on yılında, bu da iki bin on yılında. Zaten konu konuyu doğurmuş. Toplu sözleşme gelmiş. Toplu sözleşme gelince e demişler, bir uyuşmazlık çıkarsa bunu kim çözecek? Kamu görevlileri hakem kurulu çözecek. E peki hakem kurulunun kararları kesin mi? Kesin. Yargı yolu kapalı mı? Kapalı. Şimdi benim önemsediğim noktalardan birine daha geldik. Biz bunları daha önce görmüştük. Şimdi işte hatırlatma. Arkadaşlar, parlamento kararlarını hatırlıyor musunuz? Neydi? Parlamento kararları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun yapma haricinde yaptığı işlemlerdi. Değil mi? Tamam. Parlamento kararları normalde Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi miydi? Hayır hocam, değildi. Hatırladık mı yasama bölümünden? Tamam. Peki öğretmenim, o zaman sen bana bir şey demiştin. Bunun üç tane istisnası var demiştin. üç tane. O üç tane istisnayı hatırlayalım mı? Bunlardan biri neydi? Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüydü. Kısaltarak yazabilir miyim izninle? Devam edelim. Birincisi buydu arkadaşlar. Diğeri neydi? Dokunulmazlığın kaldırılmasıydı. Hatırlıyor musun? Milletvekili dokunulmazlığının kaldırıldığı zaman ne yapıyordu? yedi gün içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabiliyordu. Anayasa Mahkemesi de bunu on beş gün içerisinde inceleyip karara bağlıyordu. Üçüncüsü ne? Vekilliğin düşürülmesi. Yani milletvekilliğinin düşürülmesi vardı arkadaşlar. Milletvekilliğinin düşürülmesinde de aynı yol izleniyordu. Bu üç tane parlamento kararına karşı arkadaşlar yargı yolu açıktı. Diğerlerine karşı yargı yolu kapalı. Parlamento kararını kim yapıyordu arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. Bunlar neydi? İstisnasıydı. Hatırladın mı? Evet. Şimdi istersen tekrar not alabilirsin. Peki arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı kararname çıkarabiliyordu. Bir de olağanüstü hal ilan ettikten sonra olağanüstü hal kararnamesi çıkarabiliyordu. Olağanüstü hal kararnamesi neydi arkadaşım? Kanunlarla aynı seviyedeydi normlar hiyerarşisinde. Yanında da kim vardı? Milletler arası anlaşmalar vardı. Biz şimdi bunu hatırlayalım. Bak, anayasa vardı, anayasa, sonra kanunlar vardı, hatırlıyor musun? Kanunlar. Kanunlarla aynı hizada neyi çizmiştik biz? Milletler arası anlaşmaları çizmiştik. Daha sonra bir yanında milletler arası anlaşmalar, bir yanında da O hal C B K var demiştik. Hatırladın mı? Hatırladın umarım. Devam edelim. Şimdi kanunlara karşı yargı yolu açık mı? Evet, Anayasa Mahkemesi'nin denetiminde. Milletler arası anlaşmalarla ilgili ben anayasaya aykırı diye Anayasa Mahkemesi'ne gidebiliyor muydum? Gidemiyordum. Peki arkadaşım, O hal Cumhurbaşkanı kararnamesi gidebiliyor muyum anayasaya aykırı diye? Gidemiyorum. Hatırlıyor musun ne diyordu? Canımız burnumuzda zaten olağanüstü hal ilan edilmiş. Sen bir de benim aldığım kararları sorgulayıp mahkemeye mi gidiyorsun diyordu. Devam edelim. Milletler arası antlaşmalar ve Cumhurbaşkanı O hal kararnamesine karşı yargı yolu kapalıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin disiplin cezalarına karşı, disiplin kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin disiplin kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır. Öğretmenim, bir de Anayasa Mahkemesi'nin denetleyemediği, anayasaya aykırı diye başvuramadığımız bir kanun vardı. Bu neydi? İnkılap kanunlarıydı. Hatta topluluk kısmında sorduğum sorularda yer almakta. Peki hocam, bu inkılap kanunlarını neydi? Sorar mıydı bana? Acaba inkılap kanunlarını ayrı ayrı sorabilir mi bana? İşte ben bunu da düşündüm. Ben sana bu inkılap kanunlarını söylemek istiyorum. Şuraya kısa kısa yazacağım ama ben söylerken sen istersen uzun uzun not al. İnkılap kanunlarını bilmen neden önemli? Hem tarih dersin için önemli hem de arkadaşım belki sana inkılap kanunları demek yerine inkılap kanununun ismini verebilir. Çünkü neden? Müfredatına almış. Bunlardan birisi kılık kıyafet kanunu. Kılık kıyafet kanununda hatta ne vardı arkadaşlar? Mesela bizim aslında şapka takmamız lazım. Diğer arkadaşlar medeni kanun. Medeni kanunda inkılap kanunları arasında yer almakta. Peki şapka kanunu var mı? E, olmaz mı? Zaten kılık kıyafet kanunu var. Bak ne var sonra arkadaşlar? Yeni Türk alfabesinin kabul edilmesiyle ilgili Yeni Türk alfabesi harfleri kanunu var. Tevhidi tedrisat var. Tevhidi tedrisatın bu sene yüzüncü yılı, bilgin olsun. Bu önemli. Devam edelim. Ne var başka arkadaşlar? Tekke ve zaviyeler var. Tekke ve zaviyelere internetten özellikle bakmanı tavsiye ediyorum. Neden arkadaşım? Çünkü önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Güncel hayatında da önemli olduğunu düşünüyorum o yüzden. Beynel Minel Erkan'ın kabulü. Ana isme bak. Beynel Minel Erkan'ın kabulü. Bakın arkadaşlar, Beynel Minel diye Dilberay'ın bir tane filmi vardı. Neden işte o Beynel Minel ne demek? Arkadaşlar dışarıdan gelecek e, elçilerin, dışarıdan gelecek devlet e, mensuplarının kabul edilmesiyle ilgili, onların nasıl ağırlanacağı, nasıl karşılanacağı kurallarıyla ilgili bir kanundur bu. Beynelmilel erkanın kabulü derler. Devam edelim. Başka arkadaşlar size sayacağım bir şey yok. Peki tek seferde saymamı ister misin? Evet. Beynelmilel erkanın kabulü. Kılık kıyafet kanunu, medeni kanun, şapka kanunu, soyadı kanunu, yeni Türk harfleri kanunu, tevhidi tedrisat ve tekke ve zaviyeler. Devam edelim. Şimdi buradaki soyadı kanunu da ekledim buraya. Soyadı kanunu da ekleyelim. İşte arkadaşlar inkılap kanunları bunlar. Bu kanunlara karşı Anayasa Mahkemesi'ne gidemiyorsunuz. Aykırılık iddiasında bulunamıyorsunuz. Anayasaya aykırı diyemiyorsunuz. Bunu unutmayın. İnkılap kanunları arkadaşlar gidebileceğiniz noktalardan biri değildi. Şimdi arkadaşlar anayasada düzenlenen yargı kuruluşlarına gelelim. Hocam bu ne demek? Anayasanın içinde böyle kitap ya anayasa. Anayasanın içerisinde isim olarak geçmiş ve kurallarını başlıca anlatmış. Bu kanun e, kuruluşlardan bahsedeceğiz. Şimdi Anayasa Mahkemesi anayasanın içerisine geçiyor mu? Geçiyor. Ne zaman ilk defa yer aldı? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda. Bak bak ne güzel tekrarlar yapacağız. Anayasa Mahkemesi ilk kez ne zaman anayasaya girdi arkadaşlar? Ne zaman var oldu? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda. Peki bin dokuz yüz seksen iki Anayasamın içerisinde var mı? Var. Yargıtay'a gelelim. Yargıtay bin sekiz yüz altmış sekiz yılında kuruldu arkadaşlar. Osmanlı zamanında kuruldu. Osmanlı'dan beri aynı hizmete aynı şekilde devam ediyor. Peki benim bin dokuz yüz yirmi bir, yirmi dört, altmış bir, seksen iki anayasalarımın içinde var mı? Olma mı hocam? Olma mı? Ben zaten sana buraya ilk halini yazdım. Danıştay. Yine arkadaşlar Danıştay da bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Osmanlı zamanında var oldu. O zamandan beri bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz seksen iki anayasalarında yer almakta. Askeri Yargıtay var idi, bahsediliyordu fakat kaldırıldı. Ne zaman kaldırıldı? iki bin on yedide kaldırıldı. Askerlerle ilgili şeyler iki bin on yedide kaldırıldı, tamam mı? Askeri mahkemeler, askeri bir şey görüyorsan iki bin on yedide kaldırıldı. Sebebi ne? iki bin on altı yılındaki arkadaşlar darbe girişimi. Oradan tut aklında. iki bin on altıdaki darbe girişiminden sonra iki bin on yedide şakır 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 her şey kaldırıldı. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi vardı. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, bu da yüksek mahkemeler arasındaydı. Kaldırıldı. Ne zaman kaldırıldı tahmin et? iki bin on yedide. Uyuşmazlık Mahkemesi. Arkadaşlar bu neydi? Yüksek Mahkeme değil mi? Yüksek Mahkeme Uyuşmazlık Mahkemesi bin dokuz yüz kırk beş yılında kuruldu. Dolayısıyla hangi anayasalarımda var olmuştur? bin dokuz yüz kırk beş yılında var olduysa eğer bin dokuz yüz yirmi dört anayasasında vardır diyeceğiz. bin dokuz yüz altmış bir anayasasında vardır diyeceğiz. Halen bin dokuz yüz seksen iki anayasamda da var. bin dokuz yüz kırk beş yılında hangi anayasam yürürlükteydi benim? bin dokuz yüz yirmi dört anayasam yürürlükteydi. Ta ki ne zamana kadar? bin dokuz yüz altmış bire kadar. E, dolayısıyla bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulduysa, anayasaya geçtiyse bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasına dahil olmuştur. Arkadaşlar Sayıştay, say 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 Sayıştay, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı olan Sayıştay bin sekiz yüz altmış iki yılında yine Osmanlı zamanında kuruldu. E benim bin dokuz yüz yirmi birimde var mı? Var. bin dokuz yüz dördümde var mı? Var. bin dokuz yüz altmış birimde var mı? Var. bin dokuz yüz seksen ikimde var mı? Var. Hakim ve Savcılar Kurulu adı değişti. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'ydu arkadaşlar. H S Y K idi. Eğer ismini eski kaynaklardan çalışıyorsan ismini bu şekilde görürsün. Buradaki yüksek ibaresi iki bin on yedide kaldırıldı. Buradaki yüksek ibaresi iki bin on yedide kaldırılıp H S K oldu arkadaşlar. Yüksek Seçim Kurulu ne zaman kurulmuştu zaten? bin dokuz yüz elli yılında kurulmuştu. Peki bin dokuz yüz elli yılında kurulan Yüksek Seçim Kurulu ilk defa hangi anayasamda yer aldı benim? bin dokuz yüz altmış bir anayasamda yer almıştı. Peki devamında bin dokuz yüz seksen iki anayasamda var mı? Evet, halen bin dokuz yüz seksen iki anayasamda var. Unutma, Yüksek Seçim Kurulu bin dokuz yüz elli yılında kurulmuştu ama ilk kez bin dokuz yüz altmış bir yılında anayasal kuruluş haline geldi. Burayı anladık mı? Anladık. Aldın mı çerçeveye, aldın mı gözüne? Tamam, devam edelim. Yüksek mahkemeler, ben sana bunu beş yüzüncü kez hatırlatıyorum. Arkadaşlar yüksek mahkemeler neydi? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi. Bunlar yüksek mahkeme. Hangisi yüksek mahkeme değil? H S K mesela yüksek mahkeme değil. Y S K yüksek mahkeme mi? Değil. Aynı zamanda ne? Sayıştay yüksek mahkeme mi? Asla değil. Asla değil. Bunu kaç kere söyledim. Bunlar yüksek mahkeme değil. İsmi güzel duruyor, böyle havalı cafcaflı duruyor ama bunlar yüksek mahkeme değil. Şimdi Hakimler Savcılar Kurulu'ndan bahsedeceğim sana.